Sonunda ya. Sonunda 10 yıllık bekleyişin ardından Luffy Kaido'yu devirmeyi başardı. Tabii ki bunu tek başına yapmadı. Hep beraber yaptılar ama sonuç olarak yıllardır beklediğimiz olay bu sayıyla gerçekleşti. Evet biliyorum biraz geç kaldım. Yapabileceğim bir şey yok. Çünkü vaktim yoktu ve anca geldi. Kusura bakmayın. Dilerseniz sayfa sayfa bir inceleyelim. İlk sayfada geçen bölüm Luffy'nin attığı hayvan gibi güçlü yumruktan dolayı Big Mom ve Kaido'nun magma sınırlarına indiğini görüyoruz. Ve derinliğe bakarsak bayağı bir derin gözüküyor. Deniz sınırlarının altında. Hatta Oda Sensei burada derinliği anlamamız için Wano arkında hep arkada duran kocaman yüksek bir dağ var ya, o dağı resmetmiş bize. Neredeyse iki katı kadar diyebiliriz sanırım derinliğini. Ve Big Mom'la Kaido lava düştükten sonra, magmaya daha doğrusu düştükten sonra çatlaklar olmaya başlamış ve bu çatlaklar denize kadar ulaşmış. Hemen sonraki panelde Luffy'nin düştüğünü ve Yamato'nun onu kurtarmaya gittiğini görüyoruz. Ve dış ses bize açık açık artık söylüyor. Kuru Kafa Kubbesi, Onigashima, çatı dövüşünün galibi değişti. Onu söylerken aynı şekilde Kaido'yu ve Luffy'yi görüyoruz. Ve bir sonraki panelde bakıyoruz ki Yamato'nun keyfi yerinde. Yamato gayet gururlu ve mutlu bir şekilde sanki oğlu sınavdan yüz çekmiş gibi bakıyor. Siz bambaşkasınız, buna inanamıyorum diye bir yorum da ekliyor Yamato. Şimdi burada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bizim Wano'da şu ana kadar yaptığımız her şey, Onigashima'da yaptığımız her şey Yasuie Dono'nun zamanında kendine feda etmesiyle oldu. O yüzden Yasuie Dono'nun ne kadar büyük bir adam, ne kadar onurlu bir samuray olduğuna değinmem gerekiyordu. Ve sonra yine dış sesi duyuyoruz. Aynı esnada başkentte Ateş Festivali nihayet sakinleşmeye başlamıştı diyor. Ve havaya çıkan dilek balonlarını görüyoruz aynı panelde. Hatırlarsanız Yasuo demişti ki, Ebisu kasabasının bir acayip ve arkadaş yanlısı sakinliğine ihtişamlı bir şekilde veda edelim. Ve burada da kızı fark ediyor ki Yasuie Dono bu ülkenin son bir şansı daha olsun diye canını feda etti. Sonra bir anda panel Tengu'yu geçiyor ve şunları söylüyor. Eğer bunu yapmamış olsaydı yaktığımız umut ateşi bir anda sönüp giderdi. Gelecek için kendisinden vazgeçti diyor. Evet, aslında Yasuie gelecek için aslında kendini feda etti. Ve bir sonraki panelde görüyoruz ki Toko slime meyvesi yiyor ve Yasuie bunu slime meyvesi olduğunu biliyor, fark ediyor. Sonra diyor ki bir ısırık da ben alayım bari. Ve kızın çektiği acıyı yalnız kalmasın diye babası da onunla beraber bile bile çekiyor. Ne kadar onurlu bir samuray, ne kadar onurlu bir baba. Ve kızı Toko dilek balonuna yazdığı şeyi değiştirmeye karar veriyor. Yazdığı şey ise seni görmek istiyorum baba yerine teşekkür ederim baba olarak değiştiriyor. Ondan sonra çatıda Nekomamishi'yi görüyoruz.
Ve sonra herkese Luffy'nin Kaido'yu yendiğini ve magmanın derinliklerine yolladığını avazı çıktığı kadar bağırarak söylüyor. Aynı zamanda Momonosuke'nin de ejderhaya dönüşerek Onigashima'nın yere düşmesini engellediğini söylüyor. Sonrasında efsane panellerden biri geliyor. 20 yıl önce Oda'nın başlattığı bu savaş nihayet sona erdi. Ve büyük bir coşkuyla samuraylar hep bir ağızdan kazandıklarını, denizin iki imparatorunu da yendiklerini dile getiriyorlar. Hatta hayatta kalma umutları olmamasına rağmen. Bir alt panelde ise savaştaki bazı önemli isimlerin o sırada nasıl coşkular verdiğini görüyoruz. Ve dikkatinizi çekerim, burada Hiyori sanki bir şeyle uğraşıyor gibi. Yüzünü göstermemiş, o da siyahla boyamış. Ve Denjiro da arkada onu bekliyor gibi bir hal var. Bakalım ne olacak, ne çıkacak oradan. Ondan sonra ağır yaralı olan Kiku, Kinyemon ve Zoro aceleyle Chopper'ın yanına götürüyorlar. Tabi onlara hiçbir şeyin olmayacağını biliyoruz. En azından Zoro'ya hiçbir şey olmayacak. Tabi diğer kızılkınları bilemeyiz. Bir alt panelde ise Momo'nun tekrardan Zunesha ile konuştuğunu görüyoruz. Ve diyor ki Zunesha, şimdilik Wano'nun sınırlarını açmamaya karar verdim. Zunesha şaşırsa da pekala istediğiniz gibi olsun, kararınıza güveniyorum diyor. Ben bu teoriyi birçok kişide de gördüm <laughs> biraz geç yayınladığım için. Wano'nun sınırlarını Momonosuke şu an açmak istediği için değil, şu an açamayacağı için geç açmaya karar veriyor. Muhtemelen de One Piece bulunduktan sonra ve dünya tamamen değiştikten sonra muhtemelen o zaman Wano'nun sınırları açılacak ve ondan sonra açılacak yani. <laughs> O kadar. Sonra bir anda deprem olduğunu fark ediyor Momonosuke ve anlarsınız ki karakterin etrafında sarsıldığını belli eden küçük küçük çizgiler çizilmiş. Ondan sonra ise canavar korsanları Kaido'nun hala yenilmediğini ve hala onları ezeceklerini söylüyorlar. Ve orada Yamato Reis olaya el koyuyor. Ve dediği şeyler cidden artık Yamato'yu benim gözümde bir tayfa karakterine oturttu. Durun canavar korsanları. Hayatlarınız bir kere bağışlandı. Generalimiz Onigashima'dan yere çarpmasını engelledi. Sizi yenen düşmanlar tarafından kurtarıldıktan sonra bile onlarla savaşmaya çalışırsanız hepinizi bizzat ben küle dönüştürürüm, diyor ve raconu koyuyor. Ve bir sonraki sayfada devasa bir patlama görüyoruz. Böyle gökyüzünü saracak cinsten. Wano semalarındaki savaş sonuçlandı. Galip hasır şapkalı Luffy. Artık resmen Luffy burada galip olduğu söyleniyor. Ve o patlamadan hemen sonra Momonosuke Çiçek Başkenti'ne gidiyor. Ve herkesi sakinleştirmeye falan çalışıyor. Ama tabii ki Çiçek Başkent'teki insanlar Momonosuke'nin Kaido'ya benzediği, aşırı benzediği için onu Kaido sanıyorlar doğal olarak. Ve herkeste bir panik havası, bir kaçıştırma. Momonosuke de orada hemen açıklamasını yapıyor reis. Panik yapmayın. Ben Kaido değilim. Aslına bakarsanız az önceki patlama canavar korsanlarının başkomutanının da sonu oldu. Momonosuke'nin bu söylemine Kaido'nun öldüğüne dair bir varsayım bulunabilir miyiz? Bence bulunamayız. Çünkü şöyle, Kaido bir ejderha ve bir ejderhanın magmaya ve ateşe, ateş çok daha farklı bir şey magmadan, o ayrı. Magmaya karşı bile dayanıklı olduğu aşikar. O yüzden ben Kaido'nun ölmediğini, aynı zamanda Big Mom'un ama bir deri bir kemik kaldıklarını, artık savaşamayacak, belki de hareket dahi edemeyecek durumda olduklarını ve çok uzaklara sıçradıklarını düşünüyorum. Ve böylece benim One Piece teorimdeki Elbaf'ta Big Mom karşımıza tekrar gelecek teorisi de yanmış, uçmuş, kül olmuş oluyor magma ile birlikte. Ne yapalım? Momonosuke halkı yatıştırdıktan sonra tekrar insan haline dönüyor ve orada birkaç tane silüet görüyoruz. Tamı tamına 8 tane. Kim olduklarını saymam gerekirse en sağdaki Shinobu, solundaki Raizo, sol üstteki Nekomamushi, altındaki Kawamatsu, sağındaki Denjiro, onun sağındaki Hiyori ve bir üstündeki ise Inuarashi. Buradan varsayabiliriz ki Ashura Doji muhtemelen öldü. Ve Hiyori'nin solunda kalan kişi ise bariz ki Momonosuke. Ve insanlar aşırı şaşırıyor doğal olarak. Çünkü Komurasaki-sama'yı, onlar için Komurasaki-sama olan Hiyori'yi görüyorlar. Ve canlı olduğuna inanamıyorlar. Ondan sonrası Denjiro öne atılıp bu epey uzun bir hikaye olacak. Öncelikle size Wano'nun yeni şogununu tanıtayım deyip bölümü bitiriyor. Bana soracak olursanız bu bölüm çok güzel bir bölüm oldu. Ve kafamızda birçok soru işareti bıraktı. Şimdi Kaido ile Big Mom'a ne oldu? Öldüler mi? Kaldılar mı? Aynı zamanda Ashura Doji'ye muhtemelen çok büyük ihtimal öldü. Luffy'nin bedenine ne olacak? Çünkü Gear 5'ten yeni çıktı Luffy ve aşırı yoruluyordu onda. Aynı şekilde Momonosuke nasıl bir görünüme sahip? Çok yüksek ihtimal Kozuki Oden'in tıpatıp aynısı. Ama artık diyebiliriz ki bizi tamı tamına 10 yıldır bekleten, 10 yıl boyunca bizi heyecanlandıran diyelim daha doğrusu, Kaido'yu devirme ittifakı da artık Luffy ile Law arasındaki ittifak diyorum, son buldu. Artık Law'un serinin geri kalanı nasıl bir ilerleyişi, nasıl bir dahiliyeti olur onu kestiremiyorum. Az çok kestiriyorum. Meyvesi yüzünden muhtemelen en az bir kere daha Law'u göreceğiz. Ama kim bilir ne zaman. Bölüm çok güzel bölüm olmasına rağmen bu One Piece'in genel savaş kazanma bölümüydü. Herkes şaşkın. Savaştan sonra millete ne olmuş? Kötü adama ne olmuş? Onların bölümüydü. Benim en çok aklıma takılan şey Kaido'yu göremedik. Big Mom'u da aynı şekilde göremedik. Normalde Luffy'nin yendiği tüm rakiplerin böyle bir bitiriş pozu vardır ya. Kollarını açıp yere yatar. İlk bölümden beri neredeyse böyledir. Belki de Kaido'yu bir kere daha görürüz yakın zamanda, sonra göremeyiz. Kim bilir? Artık ona da bakacağız. Evet. One Piece mangasının 1050. bölümü benim düşüncelerim de bu şekildeydi. Bu incelememi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.